Erzurum'un Oltu ilçesinde doğa tutkunlarının yüzünü güldüren bir olay yaşandı. Yaban hayatındaki bir boz ayı kameraya yakalandı. Oltu Aile Sağlığı Merkezi'nde görevli Doktor Halil İbrahim Taşçı, Oltu Narman yolu üzerinde drone ile çekim yaptığı sırada boz ayıyı görüntülemeyi başardı. Drone ile doğa çekimleri yapmayı hobi edinen Doktor Taşçı, yaban hayatı fotoğrafçılığına olan ilgisini şu sözlerle dile getirdi. Doğayı çok seviyorum ve uzun süredir hobi olarak yaban hayatı fotoğrafları çekiyorum. Bugün ilk defa bir boz ayıyı görüntüleme şansı yakaladım. Bu benim için çok özel bir andı. Yaban hayatını fotoğraflamaktan büyük keyif alıyorum. Bugün boz ayıyı görüntülediğim için çok mutluyum. Bundan sonra da yaban hayatını belgelemeye devam edeceğim. Doktor Taşçı'nın görüntülediği boz ayı doğal yaşam alanında kısa süreliğine görüntülendikten sonra ormanlık alana doğru gözden kayboldu. Oltu çevresindeki doğal zenginliğin bir kez daha ortaya çıktığını gösteren bu görüntüler doğa severler tarafından ilgiyle karşılandı.
Evet, ben Halil İbrahim Taşçı, Oltu'da aile hekimi olarak çalışmaktayım. Hobi olarak da yaban hayatı fotoğrafçılığı ve trekking yapmaktayım. Yine yaban hayatı sahasında sabah yaptığım keşif sırasında bir bozayıya denk geldik. İlk defa bir bozayıyı fotoğraflama şansı elde ettim. Daha önceden de röportajlarımızda ya da konuşmalarımızda geçtiği gibi yaban hayatını fotoğraflamayı çok seviyorum. Aynı zamanda özellikle hobim dağ keçisi, ancak diğer yaban hayvanları, özellikle kurt olsun, hayvan, domuz olsun, ayı olsun, bunları da fotoğraflamayı çok istiyorum. Bu sabah ayı şansımıza denk geldi. Bundan sonra keşiflerimize devam edeceğiz. Fotoğraflarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.